Evet, ben şimdi bugün kaç 6. günde yapılanları göstereceğim. Buraya kanalı kazıyorlar. Eğim verebilmek için bayağı derin kazıyorlar. Buradan bir yılan çıkmış. Orada iki kere kafasını göstermiş. O yüzden dedi ki Batuhan, ben burayı şimdilik kapattım. Buradan <laughs> uzak durun. Yılan şifadır. Ancak yuvasını elledik. Hayırlısı, uğurlusu, şifalısı olsun diyorum. İnşaat alanı ve banyonun şu anki hali. Hala buradan girip çıkıyor ustalar. Şuradan girip çıkıyorlar. İçerisi bayağı bir, bayağı bir iş yapıldı. Şuraları dolduracakmış, öyle dedi. Buraya da bir sıra öreceğim dedi. Şurası kapısı olacak. Bunu banyoyu ilk yıktığımızda tuğla örmüştük. İçeride bir tane dolap yapmıştı usta bana. Şimdi tekrar orayı açacağız. Dışına sıva yaptı ve benim hassasiyetimi bildikleri için ağaçlar konusunda bu dalları başta kesmek istediler. Sonra bir baktılar bana. <laughs> Dediler ki yok yok, tamam biz bağlarız. Bağlaması yeterli olur, tutar dediler. Dalları o yüzden burada çalışabilmek için geçici bir süreyle bağladılar. Ve işi bitince tekrar salacaklar dalları. Her şey yolunda, her şey yerinde. Ve işte tabii işin görünmeyen kısmı şöyle buraya işte kanal için boruları yaptılar. Buradan böyle gidiyor. Gidiyor. Buradan bayağı bir yürüyecek. Şöyle ki <clears throat> ay heyecanlandım. Dur, buradan böyle ta yürüyecek. Böyle. Ondan sonra buradan böyle yürüyecek. Buradan şuradaki ana boruya bağlanacak. Oradan dışarı çıkıyor zaten. Bu da çemberim. <laughs> Cesur. Gel. Merhaba de. Zıpla. Hoppa. Merhaba de. Zıpla. Aferin oğluma. Aferin. <laughs> Aferin. Evet. Bugün benim katkım ne oldu? Bugün benim katkım Selçuk'a gitmekti. Pazara gittim. Hiçbir şey almadan kalabalık ve gürültüden kaçarak, koşarak eve geri döndüm. Malzemeler burada. Çok az kaldı artık. İşte 6. gün böyle. Sevgiler.